Kim?
Tanımadığım bir numara. Efendim?
Avukat Esma Hanım değil mi?
Evet, buyurun.
Ben Gürkan Güneyli.
Aa, sayın savcım.
Bu saatte rahatsız ettim ama
Estağfurullah, buyurun.
müsaitseniz görüşmek isterdim. Sabaha da bekleyebilirdim ama eğer müsaitseniz yani.
Tabii tabii, nerede isterseniz.
Siz bana konum atın, ben size ulaşayım. Sakıncası yoksa.
Tabii, ben hemen atıyorum.
Pekala, görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Kimmiş kızım?
Savcı.
Savcı mı?
Nefeslerin davasının savcısı değil ama.
Ha, niye araymış ki?
Görüşmemiz lazım dedi. Gelebilir miyim dedi.
Hayırdır inşallah.
Söyle aslan.
Ben bir şey yaptım.
Ne yaptın?
Savcı amcaya gittim. Ona annemi ne zaman bırakacaksın dedim.
Savcıya. Ne zaman gittin?
Ona nefes lezzetler kurabiyelerinden götürdüm. O da bakacağım dedi. Ben de ona yine kurabiye götüreceğim.
İyi akşamlar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Hoş geldiniz.
İçeri buyursaydınız.
Teşekkür ederim. Çok geç oldu zaten. Ben Nefes Kaleli ve Asiye Kaleli davasına bakan savcı arkadaşımla görüştüm. Kendisinden bilgi aldım. Tutuklamaya itiraz için bir dilekçe hazırlamıştım avukat hanım. Buyurun. Siz de gayet iyi bilirsiniz ki iyi hazırlanmış bir dilekçe ipten adam alır. Ama hazırladığınız dilekçe kötüyse isim değişikliği davasından bile bir sonuç alamazsınız. İyi geceler.
Sayın savcım, affedersiniz ama bunu neden yapıyorsunuz?
Efendim, benim de bir oğlum vardı. Yiğit'e selam söyleyin olur mu? İyi geceler.
Ha Murat.
Abimleri soracaksan evde yoklar. Dün gece apar topar gecenin bir yarısı gittiler. Herhalde o itin izini buldular. Telefonları da açmaylar, delireceğim.
Çocuklar uyandı mı?
He, uyandı. Fatih içeride kahvaltı hazırlay.
Tamam, onlar duymasın da.
Neyi duymasın?
Aslında iyi bir haber. Asiye ablam doğum yapmış.
Ne? Doğum mu yapmış? Ama şey değil mi?
Erken doğum ama ikisi de iyi çok şükür. Ali ile konuştum, kontrol için hastaneye götürmüşler. Siz çocuklara sahip çıkın, tamam mı? Hepsini çıkartacağım inşallah.
İnşallah.
Bu akşam herkes evinde olacak.
Amin. Doğdu ya. Gel içeri kahvaltını yap.
Yok şimdi benim işlerim var, gitmem lazım.
İyi, hallet işini.
Tamam, hadi görüşürüz.
Hadi. Doğdu ya.